Kazanmaya ve puanları toplamaya devam ediyoruz, değil mi? Evet, hadi göster bakayım, ne gösterecektin? Uçağını mı gösterecektin?
Evet.
Hangi uçak?
Allah.
Evet.
Arkadaşlar bir şey diye var.
Şöyle, evet. Neydi bunun adı?
Metre.
He?
Metre. Bitiyor mu? Bitti mi yani?
Hadi bakalım, hadi.
Bitti mi video?
Hayır, hadi bak göster. Neymiş bunun adı? Şöyle.
Dur okuyayım.
Bırak ben tutayım, ben tutayım, ben tutayım.
Tamam okuyayım. Aa bir şey.
Neymiş bunun adı?
Metre. Arkadaşlar suda sopası da vardı değil mi?
Aferin, koy şimdi. Evet, Ufuk'a yeni aldık değil mi?
Hı-hı.
Uçak mı?
Evet. Mega kutu geliyor. İnanmam be.
Evet, şimdi bak bir tane daha kazanırsak aynı şekilde bir kutu daha açacağız. Bak bayağı puan aldık, gördün mü?
Evet bundan da karakter çıktı.
Evet, bak hadi bakalım.
Lütfen.
Evet. Arkadaşlar, Brawl Stars oynamaya son hızımızla kaldığımız yerden Ufuk bu şekilde kenardan yavaş yavaş gidelim ve biz bu karakterle kazanacağız.
Dede bu. Tamam.
Neydi bunun adı?
Rosa. Bir de neydi?
Rosa değil bu.
Tara.
Tara. Evet, Tara ile kazanmaya son hızımızla devam ediyoruz.
Tara. Evet.
Şuradan, en arkadan. En arkadan gel. Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Elpima geliyor.
Boş ver El Primo'yu.
Elpima geliyor.
Yukarı çık, o zaman öbür tarafa gidelim.
Ben suda saklanacağım.
Evet, yukarı. Yukarıdan öbür tarafa geçelim. Bak arkadaşın da ölmüş zaten. O da geliyor şimdi. Şimdi buradan git Ufuk. Düz git, düz.
O da biri var.
Gelme diyorum işte. Yukarıdan devam etsen hiçbir şey olmayacak.
Aa herkes öldü biz şimdi.
Sen gitme.
Tamam.
Yukarı, yukarı.
Baba şimdi kazanacağız.
Ufuk yukarı. Ateş, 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 ateş.
Al, al.
Ateş et.
Alsın.
Bak arkadaşın öldü.
İkinci olduk.
Evet, ikinci olduk. Evet arkadaşlar ve ikinci oluyoruz ve puanları topluyoruz. Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Brawl Stars oynamaya son hızımızla devam ediyoruz, değil mi?
Evet.
Evet, bak güzel puanlar veriyor bundan, gördün mü? Bak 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 bak. Abo, bak bir tane daha alırsak bir kutu daha açacağız ha.
Wow. Evet.
Abo, çok güzel.
Evet.
Evet, hadi bakalım, hadi bakalım. Yine kazanacağız. Evet, şöyle kenardan gel. Bak orada düşmanlar var. Bak şunu da alalım. Şuradakini alalım. O kutuyu da açalım. Hadi. Evet, evet. Bak güzel vuruyor, biliyor musun? Çok çabuk. Ay, gitme gitme.
Allah.
Ateş et, ateş et, ateş.
What.
Ateş, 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 ateş. Gel şimdi bu tarafa gel. Bak bu kenara gel.
Baba ben saklanıyorum.
Tamam, bu kenara gel ama bak bu dediğim yere gel, biz kazanacağız. Bak arkadaşın da ölmüş zaten.
Tamam da.
Gördün mü?
Tamam da herkes benim yanıma geliyor.
Ha, geldi. Gitme. O tarafta var.
O tarafta başkaları var. Gitme. Bu tarafa geri gel. Geri gel, geri gel, geri gel.
Aa!
Şu arkadan dolaş.
Bak bak biz gene birinci oluruz ha.
Bak arkadaşın öldü, gördün mü? Onlar savaşsınlar, biz onları yenelim. Anladın mı? Şimdi çok olunca gidersek kaybederiz. Ama onlar aralarında hesaplaşsınlar. En son bizimle hesaplaşsınlar, tamam mı? Aha, arkadaşın da geldi. Şimdi şuradan yukarı çık, yukarı çık şuradan.
Baba bizi gördü.
Aradan yukarı çık. Yukarı çık şuraya, arkaya. Çık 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 yukarı.
Koştum koştum vuruldum. Tepemin peşinden.
Şimdi direkt yukarı. Yukarı yukarı gitsen direkt. En üste çık, en üste çık. Şimdi şu aradan geç. Şu aradan geç. Şuradan geçemiyor musun Ufuk?
Evet geçemem.
He? Oradan geç o zaman.
Sadece bu suda geçebilirim.
Tamam, yukarı çık, yukarı çık. Evet, şu tarafa gel, bu tarafa gel, bu tarafa gel. Bak arkadaşın öldü. Şurada saklan. Bekle orada, bekle. Bekle şimdi arkadaşın gelsin. Şuradan gelseydin. Evet, arkadaşın da gelecek. Dur gelsin şimdi. Evet, gel aşağıda şimdi. Şimdi aşağı gel. Arkadaşın geldi, gel aşağıya. Şu tarafa geç ama bak bulutların yanına. Ateş et, ateş et. Sen de buradan ateş et.
Ateş.
Sen de buradan. Ateş, ateş, ateş.
Al sana. Al sana.
Gitme, gitme, gitme.
Al sana.
Evet, ateş, ateş.
Baba ikinci olacağız.
Ona da ateş, ona da ateş et. Ateş et.
Al sana.
Ateş et. Birinci olacağız.
Al sana.
Hadi, hadi.
Al sana.
Evet. Evet arkadaşlar ve Ufuk Poyraz'la ikinci oluyoruz ve puanları topluyoruz. Bak bakayım şimdi. Bakalım yeni kutumuz açılıyor mu? Evet, bekle, bekle, bekle.
Açılıyor açılıyor merak etme. Çok heyecanlıyım.
Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la Brawl Stars oynamaya, kazanmaya ve puanları toplamaya devam ediyoruz.
6.
Evet, TARA'yla bir kutu daha açıyoruz. Hadi bakalım bu sefer ne açacağız? Abo, altına geliyor.
Mega kutuya geldik.
Evet, bakalım. Altınları açtık.
Baba baksana mega kutuya.
Evet.
Bak bunu açacağız, bunu açacağız.
Az kalıyor, az kalıyor. Evet. Hepsini açacağız ya. Yavaş yavaş gidiyoruz işte bak.
Evet, sonra bunu açacağız.
Abo, ta nerelere doğru gidiyoruz ya. Değil mi? Hadi çık bakayım buradan. Yukarıdan çık. Evet arkadaşlar, TARA'yla oyunlar kazanmaya son hızımızla devam ediyoruz, değil mi?
Tamam diyor. Evet.
Hadi bakalım. Hadi kazanalım oyunları. Evet, Tara da güçlüymüş. Baksana nasıl puanlar alıyoruz ama ya.
Evet, Tavuğun gözüne bir bak.
Değil mi? He?
Tavuğun gözüne bak, bir gözü var.
Tam bu tarafa gel, bu tarafa gel.
Bak tavuğun bir gözü var.
Tara'nın bir gözü mü var?
Evet.
Hadi.
Evet.
Korsan mıymış o yoksa ya? Korsan mı? Hep gözünü kapatmış mı yoksa?
Korsan değil. Yok baba şey var sadece.
Ha, ateş et, ateş et, aç şu kutuyu. Bak nasıl puanlar alıyor biliyor musun? Bak. Bak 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 nasıl puanlar alıyor. Aşağı gel, aşağı gel. Evet, evet. Aslında orada arkadaşına yardım edebilirdik ha.
Neyse gel aşağıya.
Baba.
Aşağı gel, aşağı gel. Arkadaşın onu öldü. Ateş et, ateş, ateş, ateş.
Allah! Bum çıktı be.
Ateş, ateş et, üstüne git, üstüne git.
Baba ben
Ateş et, ateş et, ateş et. O seni, o tek o.
bak gel.
Gitme. Ateş, bak kalabalık geliyor yoksa.
Gelin benim bak.
Ateş et, aferin sana. Aferin, gel aşağı, aşağı gel.
Öldürdüm.
Aşağı gel işte, buraya gel ama buraya girme bulutlara.
Tamam.
Buraya aşağıya gel. Aşağı gel Ufuk.
Kazandık.
Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz TARA'yla birinci oluyoruz ve tekrar puanların hepsini alıyoruz, değil mi?
Evet.
Evet. Abo. Evet arkadaşlar ve puanları topluyoruz. Evet, TARA'yla kazanmaya son hızımızla devam ediyoruz, değil mi?
Evet.
Evet arkadaşlar, Ufuk Poyraz'la kanalımıza abone olmayı ve Brawl Stars serilerimizi izlemeyi unutmayın, değil mi?
İşlemi unutmayın. Evet.
Haydi bakalım, hadi bakalım. Yeni karakterimiz TARA'yla kazanıyoruz.
Evet.
Ben yeni karakter gelmeyecek zannediyordum ya. 8000 puana kadar. <laughs> İyi açtık vallahi var ya. Değil mi?
Evet.
Ya şu arkadan git.
8000'lik
Arkadan bu yanaş, bu duvarın dibine gel. Gel gel gel, bulutların yanından ağrı gel ya.
duvar
İstersen yukarı çık, yukarı çık. Buralarda çok tehlikeli. Yukarı çık.
diye
Yukarı, orada bak birileri var orada. Gördün mü? Biz yukarıdan öbür taraftan dolaşalım.
birler.
Tamam mı? Bak şimdi şuraya dibe gel.
Birler.
Bu dibine gel.
Tehlikeli.
Bulutların yanından arı dümdüz git. Bulutların arasına fazla girme.
Ha.
Tamam mı? Buraya duvarın dibine kadar gel.
Tamam.
Gel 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 gel. O arkadaşım var.
Bu kadar yakış gelmedi ha.
Bak şuraya. Şuraya, şuraya gel. Şöyle ana arkaya gel. Ta git git git.
Şimdi baba. Baba.
Efendim.
Kötü bum bir ucu Barley ile Miti öldürmüş bum.
Hadi ya.
Ve tek öldürüyorlar.
Hadi.
Evet.
Evet şuradan gel.
Colt
Şuradan şuradan. Bak arkadaşın öldü ya. Şimdi bak bu gel, bak burada arada bekleyebilirsin.
şimdi o beni işliyor.
Aşağı gel. Bulutların arasına girme ama.
O da biri var.
Evet bekle bekle bekle. Bekle. Sen gel bak şuraya, bulutların arasına gel. Şuraya. Evet. Orada bekle. Ateş et, ateş et. Ateş, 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 ateş.
Gel lan. Olsun, olsun, olsun.
Arkadaşı da ateş ediyor. Ateş, ateş. Evet onu da yeniyoruz. Evet. Şimdi sen de yukarı çık, yukarı çık.
Annem bak.
Ateş et ama yukarı çık hadi.
Gel lan buraya.
Evet hadi, hadi.
Gel lan buraya.
Hadi.
Öldü onu bum.
Evet.
Hadi bum.
Evet.
Hadi bum.
Öldü, öldü. O da öldü ve birinci oluyoruz. Evet arkadaşlar. Ufuk Poyraz yine birinci oluyor, değil mi?
Ha?
Evet arkadaşlar. Birinci olmaya ve puanları toplamaya devam ediyoruz, değil mi?
Evet.
Evet.
Mega kutu geliyor.
Hoppa, az kaldı ya, biz bundan kutuları çabuk açarız ya. Güzel puanlar alıyoruz, değil mi? Hadi bakalım.